Tolstoy, War and Peace, Savaş ve Barış eserinde şöyle der.
Человек слышит свое сердце только тогда, когда касается другого сердца.
İnsan ancak başka bir yüreğe dokunduğunda kendi kalbini duyar. Çünkü bazı sessizlikler en yüksek çığlıklardır ve bazı gözler tek kelime etmeden tüm hayatı anlatır. Ama en çok da acı öğretir insana. Mutluluk bir serap gibidir. Acı ise ruhun aynası. İnsan yalnız acı çekerken kendini tanır. Savaşta ölmek kolaydır. Barışta yaşamaksa suskun bir savaştır. Çünkü savaş bedenini öldürür. Barış ruhunu sessizce boğar. İnsan ne çok yalan söyler kendine. Yeter ki başkalarının gözünde büyük görünsün. Ama unutma, gözlerin ardında susturulmuş bir çocuk ağlar ve kimse duyamaz onu. Tolstoy der ki, ölüm hayatın zıttı değil, yaşamın ta kendisidir. Çünkü her kayıp yeni bir doğumdur ve her gözyaşı içten gelen bir duanın şeklidir.